Herkese merhaba dostlarım, bu yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün NİSSAN QASHQAİ'yi ilk köy yollarına soktum aga. Hatta hatırlarsınız Transit'i, Ducato'yu, Raptor'u ilk test ettiğimiz haritadayız kankası. Yani şu zaten has kadrom şu anda anladı, tamam mı? Şu evleri görünce anladı, bak bu evler bizim için değerli. Bu köy yolları bizim bu taşlı köy yollarının işlenmemiş hali, yani ilk hali olduğu için çok seviyorum kanks burayı. Çünkü buranın yeri benim için çok ayrı. Kanalın çok kişisi bu videolardan, bu şeylerden geldi. Aracımızı tanıtmadım ya. Aracımız NİSSAN QASHQAİ 1.5 motor fakat bir yazılım attım kanka ve araba egzoz patlatıyor, bak bak egzoz patlatıyor yani. Kaç tane NİSSAN QASHQAİ egzoz patlatır ki? Oyuna yeni bir şey gelmiş, böyle egzoz modu gelmiş. Steam Atölye'den. Ben de indirdim, bir deneyeyim dedim. Biraz belki sesi yükseltir diye ama yani güzel de oldu yani. Egzoz patlaması var. 1.5 motora da egzoz patlatmazsın yani ya diyenleri şu anda duyuyorum. Harbi geliyor sesleri. Evet dostlarım, NİSSAN QASHQAİ'yi şu ilk köy yolunu bir deneyelim. Burada ne arabalar ne arabalar harcadık be. Ve her zaman gibi, her zaman gibi demeyeyim de o zamandan beri ilk şu bayırı bir sokalım bakalım. Bir de fazla pati atmamaya çalışacağım. Yani gerçekçi sürüş yapacağım. Bakalım neler olacak. Tabi pati atarsa da atar yani araba yani. Bir boş diye pati atmayacak diye bir şey yok. Hadi bakayım. Oo. Aha. Şaşırdık bak. Burada kaç araba kalmıştı ya. Hatta Kango mu ne kalmıştı burada, geri geri çık. Çok rahat çıktım be. Bak bu Qashqai beni çok şaşırttı ha. Hangi video? Bir video çekmiştik bununla böyle. Baya rahat gitmişti gene böyle, şaşırmıştım. Qashqai nasıl yapmışlarsa modcular. Vallahi helal olsun. Sevdim. Bugün bir farklılık var. Çay aldım yanıma kanka. Çay aldım dedim. Vay arkadaş, istop ettim. Sizler de çayınızı alın kanka. İzleyebilirsiniz. Büyük şöyle çay tadında. Anladın mı? Çay keyfi yanında böyle. Yavaşla gidelim şöyle. Gaza basmaya gelmiyor aslında. Araba güçlü. Bir de yollar toprak olduğu için kayıyor yani. Biz bunu taşlı köy yollarında yapmıştık NİSSAN QASHQAİ'yi aslında. Fakat ilk yerde de yapmamı çok isteyen vardı. Ben de dedim ki tamam yapacağım. Taşsız köy yollarına da soktuk kanka. Yani normal toprak köy yolları. İlk göz ağrımız. Taşlı köy yollarında bayağı güzel bir performans sağlamıştı. Burada da sağlıyor ya. Ya ben bu bayırda kaç tane araba harcadım çıkmadı diye ya. Sen niye bu kadar güzel gidiyorsun şu anda? Bak ben böyle güzel giden arabaları sevmiyorum. Biraz zorlanman lazım senin. Yoksa bir daha seninle oynamam yani. Bak unutulan modların arasına gidersin yani. Biraz zorlan. Vay arkadaş. Haksızsam haksızsın deyin ya. Böyle de olmaz ki. Gaza bassam el freni çeksin bak. El freni çekiyorum. Araba nasıl bağırıyor direkt. Çekim hazırlık.
Ulan iyi ki en başta dedim ki gerçekçi bir sürüş yapacağım dedim. İyi ki gerçekçi bir sürüş. Yani böyle fazla drift tarzı böyle pati falan atmadan gitmeye çalışacağım falan dedim ama yok, biz rahat durmuyoruz. Şöyle yaklaşalım biraz da yandan. Bugünkü videomuz böyle keyiflik. Çayını al, yemeğini al. Tam onu yerken ya da içerken böyle izlemelik video. Bak nasıl giriyor. Bu haritanın kendi, yani oyunun kendi orijinal haritası ama o taşlı köy yolları falan olan, yani bu haritanın üzerine yapılmış olanlar mod. Bunu da Steam Atölye modundan indiriyorum ben. Onu bilmeyenler için oyunun ana ekranı, ana sayfada repo kısmı var ya. Oradan sizler de indirebilirsiniz kankalarım. Onu söyleyeyim. Güzel oluyor yani. Onlar da güzel oluyor da bu ayrı bir güzel ya. İlk göz ağrımız olduğu için. Bak el freni çekiyorum ya. Araba gidiyor toprakta ama asfaltta gitmiyor mesela. Araba 1.5 motor, çekimi güçsüz oluyor bak. Çektim el freni, şuradan dönelim, bir el freniyle dönelim. Güzel döndük. <laughs> Yapıştır. Böyle. Burayı çıkardım. Çıkar her türlü ya. Bu burayla oynadım haritada. Çünkü buradan hiçbir araba çıkamıyordu. Hatırlarsınız. Hatırlamayanlar vardır ama. Çünkü çok eyvah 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 eyvah. Yapma be. Dur. Geri alacağım. Burada geri alacağım. Çaktırmadan şöyle geri. Vay, istop ediyoruz ya. Var mı böyle bir şey? Hadi bakayım. Böyle git git git. Eyvah hadi. Devam et. Vay arkadaş ya. Gene çıkmadı. Siz şimdi burayı görmeyeceksiniz. Ben bir şey yapacağım. Tam siz görmediniz bu kısmı ama. Tamam mı? Soran olursa bilmiyoruz diyeceksiniz. Şöyle gidelim. Benim pedal gene şey yapmaya, titremeye başladı ya. Son zamanlar gaz pedalındaki potansiyometrenin titremesini zaten söylemiştim birkaç video önce. Şu an gene aynısı oluyor. Oluyor böyle şeyler orada. Onun değişmesi lazım ama tabii yapmadığım için. Ya QASHQAİ bu kadar rahat gitmek zorunda mısın? Biraz yolda kal. Tamam kaldı kaldı. Bir iki kere kaldı da onlarda her şey kalıyor ya. Ben Raptor'la bile orada kaldım. Kocaman araba orada kalmıştı. Bu gene iyi gidiyor. Köy yolları. Ve meşhur tahtalı yola geldik bak. Bu tahtalı yola şu çaprazdan inmezsek arabanın önü çarpıyor. Ve sıkıntı oluyor. Buradan ben geçebildiğim araba sayısı çok az. Bir Ducato'yla falan çok rahat geçmiştim. O da 4x4 olduğu için. Ama bu Qashqai'da bir şey var. 4x değil ama gene rahat gidiyor derken bak. İyi ki bir şey var. Rahat gidiyor diyecektim. Ama nazar değmezse tabii olmaz. Hadi be, kurtarırsın.
Aa, harbi kurtardı. Dedim ki ben geri Herkül moduyla çekerim gibime geliyor diyecektim ki. Gene olmadı. Herkül modunu ilk burada denemiştik hatta. Hatırlıyorum. Araba gaz yemiyor ya. Uf, yavaş. Şu anda korka korka gidiyorum. Bir de Force Speed'i açmayı unutmuşum. Şu anda fark ettim onu. Neden açmadım bir acaba? Eyvah, gene kaza yaptık ya. Öyle. Şimdi buralarda bir takla atarsak bir daha toplayamayız kendimizi. Bu yüzden şöyle biraz destekleye destekleye gideceğiz. Lan toz dumana boğduk her tarafı. Önümüzü görmüyoruz. Lan araba artık istop etmezsen sevineceğim. Vay arkadaş, araba gitmemek için can atıyor galiba ya. Bu kadar da olmaz ki. Hadi. Kurtarırsın. Ulan Herkül modunu hala kullanmadık. Lan. Hadi kullanak. Gitme aşağı, aşağı gitme, aşağı gitme, gel. Gel geri gel. Seni aşağı gitmeni istemiyorum çünkü şimdiye kadar beni utandırmadın. Artık utandırma bu saatten sonra. Bir kere kullandık Herkül modunu. Ama imkansızı başarıyor ya araba. Buraya kadar ki Herkül modu kullanmadan kaç arabayla geldik ki biz? Sayılı. Nasıl döndü ama? Kral. Efsane döndü be. Bir gün böyle Aygün'ü falan da alacağım. Aygün bu arada en kısa zamanda Aygün'e videolar başlayacak kankalar. Haberinizi vereyim yani. Hatta önümüzdeki hafta. Planım şu kanka. ETS 2'ye biliyorsunuz 1.42 mod şey falan geldi. Güncellemesi geldi. Yani artık multiplayer'e modlarla oynama desteği geldi. Daha ne olsun yani. Ne yapacağız? Aygün'e bir araba vereceğim. Ben de bir araba alacağım. Otobanda mesela gazlama yapacağız. Veya makas yapacağız. Yani böyle rol tarzı veya ikimiz farklı arabalar alıp yarışabiliriz. Tabi bunu Orhan abi falan Sefa'da gelebilir arada. Hatta birkaç kişi daha. Eren falan gelir. Ondan sonra şey neydi o? Bizim Yaser'miş falan. Yani birkaç arkadaş daha var böyle. Ara ara onlarla da böyle kalabalık bir şekilde gazlamak istiyorum. Umarım onlar da gelir. Bakalım. Belki bu ikinci, üçüncü direksiyonu yaptıktan sonra da olabilir. Kaçıncı direksiyonu yapacağımı unuttum ben. Ya Aygün önceden kesin gelir de. Orhan abimiz Sefa falan belki daha sonradan katılabilir aramıza.
Yavaş. Ulan bu yoldan da güzel gidiyor ama. Bu araba çok güzel be. Biraz benim gaz pedalı titreme yapıyor bu aralar. Gene bir sorun var. O potansiyometreyi bir çıkartıp temizlemem lazım. Ama işte işlerimden kaynaklı yapamıyorum. Yavaş lan yavaş. Hadi. İstop ettik gene ya. Bir gaz verme kendi kendine be. Hadi. Çıkarsın. Kaşkaysın sen. Has kadromun. Kime vereyim lan bunu has kadrodan? Kim istiyor en çok? Yazsın yorumu. Araba almayanlardan. Veysel'e araba vermemiştik mesela bak. Unutmuşuz Veysel'e araba vermeyi. Veysel gibi bir adam araba vermeyi unutmuşuz. Dünkü videoda söylemiştim ama Transit'le Ducato Veysel'in kanka. Muhtarımızın meşhur. Bizim kanalın muhtarı Veysel. Ömer'lere falan artık zaten bir şey demiyorum. Onlar bütün araba Ömer'le Emirhan'ın. Emirhan dersinden dolayı gelemiyor. Discord'da bazen görüyorum. Sohbet ediyorlar. Siz de açıklamadan Discord'a gelebilirsiniz kanka ara ara. Bakın açıkça söyleyeyim, Discord'da fazla aktif olamıyorum. Çünkü o saatlerde çalışıyorum genelde ben. Ama ara ara sohbete katılıyorum ben de. Okuyorum yani en azından. Cevaplayabildiklerimi cevaplıyorum. Ama YouTube'daki bütün mesajlara, yorumlara cevaplamaya çalışacağım. Birkaç gündür böyle bir azalma oldu biliyorum. Cevaplayamıyordum. Çünkü abimin düğünü falan olayı olduğu için birkaç gündür birkaç arkadaşımızın yorumlarını okuyamadım ve kızanlar olmuş. Hani hep okuyacaktım falan diye. Kankam birkaç günlük bir şey be. En kısa zamanda aynı kaldığımız yerden devam. Belki bugün bütün işler bitmiştir ve kaldığımız yerden devam ediyoruzdur belki de yani. Olabilir. Çünkü misafir falan geliyor. Of. Güzel. Yanladık. 10 numara yanladık ve her zamanki gibi şöyle son dakikalara doğru iç ekrandan. Bu yol daha güzel be. Valla bu yol benim hoşuma gidiyor. Eyvah çukura girdik. Üf, altına vurduk. Güzel yanlıyor be. Harbiden çok güzel yanlıyor ya. Toprak yoldan gidiyorum da bu toprak yol nereye gidiyor bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Eyvah.
Uf. Bu yol nereye gidiyor lan? Ben bir yola girdim ama nereye gidiyor bilmiyorum. Hani pati atmayacaktın, hani düzgün sürecektin yazacaklar ama kankam biz de 10 dakika normal video, 10 dakika eğlence takılıyoruz ya. Ha şey yoluna girmişiz. Dur. Bir şurada yanlayarak gideriz be. Dönüp dolaşıp aynı yere girmişiz. Aa aslında bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Şimdi her türlü araç şuradan inebiliyor. Eyvallah ama buradan inip çıkabilen araba sayısı çok az. Yani kanalda çok az araba buradan geri çıkabiliyor. Bakalım Qashqai'nin gücü burada indiği gibi çıkmaya da yetecek mi? Çünkü gerçekten QASHQAİ güzel bir tırmanma olayı var. Bakalım buradan, bu bayırdan indiği gibi çıkabilecek mi? Eski testlerimiz bak. Bu bizim çok eski bir testimizdi. Buradan iniyorduk bir de çıkıyorduk. Aklıma geldi. Şimdi taşlı roleplay'de falan buralar kolay. Evet, görsel olarak taşlar falan var ama çıkımı daha kolay. Burası daha zor bu bölümde. Çünkü bu hep toprak olduğu için yeri tutan bir şey yok. Kaymaya neden olabiliyor. Bakalım QASHQAİ'yi İndiğin gibi çıkabilecek mi oradan? Çıkarsın. Da önce şuradan bir geçirmem lazım seni. Hadi be. Eminim ki sen buradan geçmek için çok rahat bir şekilde geçebilirdin. Dur seni şöyle iteyim, çekeyim. Tamam. Yenileceğim bir de. Hadi göster kendini kankam. Şuradan adam akıllı çık. Çünkü burada çıkabilen araba sayısı çok azdı. Master çıkmıştı. Master yapmış mıydık buradan? Ya da taşta mı yapmıştık Master ya? Hatırlamıyorum şimdi bak, yalan olmasın. Aa, araba gaz yemiyor. Araba harbiden gaz yemiyor şu an. Dip gaz yapıyorum bak. Nasıl pati atıyor? Allah Allah. Yokuşta böyle şeyler de mi vardı ya? Allah Allah. Benim pedalda mı sıkıntı var anlamadım ki. Bak şimdi nasıl yedi. Hadi. Tek teker askıda kaldı şu anda. Patlata patlata gidiyor. Şöyle fazla gaz vermeyeceğim bak. Bunu da yorumlarda gördüm zaten. Toprakta pati atarsan diş tutmadığı için hep patiye devam eder. Fazla gaz vermeyeceğim. Ufak ufak böyle giderek daha iyi gidebilirmişiz. Öyle diyorlar. Bakalım. Çamurda tam tersi ama çamurda gaza basman gerekiyormuş.
Hadi bakayım. Allah çıkıyor mu? Çıkıyor be. Şu anda çok rahat bir şekilde çıkıyor da. Şu zor bayıra az kaldı. Diyeceğim de buradan da harbiden çok rahat bir şekilde çıktı be. Qashqai'nin çıkışı güzelmiş kanka. Kim ne derse desin yani. İki bölüm oynadım. İki bölümde de efsane gitti. Helal olsun diyorum sana. Çok rahat çıkıyor ya hatta. Yani kıskanmadım değil yani. Kıskandım. Bu kadar da rahat çıkma kardeşim. Ben bu kadar rahat çıkan arabaları sevmiyorum. Araba dedim biraz zorlanacak ya. Böyle bir bayırdan nasıl rahat çıktın sen? Buradan şöyle gazla inelim sadece. Ulan şeyli bölümde burası ne kadar zor. Bizim taşlı köy yollarında. Aynı bu harita üzerine yapılmış bir mod ama işte zor olunca da zor oluyor. Eyvah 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 eyvah, takla atacağız. Az kadro. Az kadro takla atıyorduk. Biraz gazlayacağım ve yanlayacağım. An itibariyle videonun normal köy yolları bitti. Şimdi standart bizim usul şöyle tofaşçı gibi yani, anlıyor musun? Vitesi nasıl değiştirdik ama bak şimdi böyle alttan iteceksin yukarı 3'e takacaksın. 4'e mi alacaksın şöyle. Ama burada 2'ye çekeceksin geri. 3'ten 2'ye çekeceksin kankam. Şu bayıra geleceksin. Burada el freni çekeceksin. Efsane döneceksin yani. Burada el freni çekmeden dönülür mü yani? Sen söyle bak. Aynı şekilde. Çok iyi be. Allah efsane dönüyor. Toprakta yanlamak bir ayrı zevkli ya. Bak şimdi. Lan ben bunu aslında bir drift serisinde yapsam bu arabayı. Çünkü harbiden güzel yanlıyor yani. Arka çeker, ay ön çeker arabayla yanladım. Eyvah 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 eyvah. Hadi buradan da çık, sabahtan beri çıkıp düz çıkar mısın? Çamura battın. Yan yattın, çamura battın. Şöyle yapayım ben seni. Yanlamaya devam ki. El freni çektim, öyle gideceğim. İç kameradan gideceğim. Şu an el freni kilitli bir şekilde gidiyoruz. Hadi bakayım. Dönmesi biraz zor oluyor ama zevki bir farklı be. Arabanın böyle patlatıp gitmemesi çok değişik bir duygu aslında. Hararet yükselmeye başladı. Önümüzü görsek daha iyi olabilir. Eyvah, önümüz nerede lan? Yol neredesin? Yol. Bu bölümde şeyden gidilmiyor. Yanlı yanlı. Eyvah eyvah. Ulan bu köy yollarında da böyle kaza yapmazsın be. Ha? Ama zevkli oluyor yani. Hoşuma lan. Helal olsun bana ya. İki kere aynı yere düşebildiysem var ya, harbiden helal olsun bana. Bir yola devam ki.
Efsanesin efsane. Ve başladığımız noktaya geri geldik. Eski yer olunca böyle bir insan bir özlüyor ya. Bak kankam kaç ay geçti ya üstünden. Burayı ben niye unutmuşum ya? Unutmadım doğrusu ya. Böyle özlemek istiyorum bazı bölümleri. Harbi özlemek istiyorum. Bir de speed test yapmamız yokmuş peki köy yollarının asfalt bölümünde. Burada belli bir hızımızı düşürelim de. Devam ki yapıştıran ki. Seviyor ki. Has kadro ki. Selam olsun ki. Buradan size saygılı. Eyvah yola gir ki. Has kadro dedik. Atladık neden? Has kadromuz kaza seviyor. Bizim has kadromuz kazaya karşı bir duyarlılığı var. Buradan şöyle döner mi acaba? Girer mi yola? Girersin be. Hadi gir. Şu limana gideceğim, bırakacağım. O zaman hatta dur. Asfaltta yanlayarak gidelim de şu teker sesini biraz duyalım. En sonda hararet yapıyorduk ya hatta. Hatırlarsınız. Bu seferki hararetimiz de böyle olsun. QASHQAİ'yi hararet böyle yaptırırız biz. Bakalım neler olacak. Yolumuz az kaldı aslında. Eyvah eyvah. Ya yoldan çıkma, yoldan çıkma, yoldan çıkma, devam et. Heh, patiye devam. Bu hızla gidelim. Fazla hızlanmayalım ki. Kazayı fazla yapmayalım. Hararet yükselmen lazım artık. Sırf düz git diye bir sağ bir sol yapmaktan sıkıldım. Hadi hararet yüksel. Neyse hararetin yükseleceği yok. Demek ki arabanın radyatörü iyi çalışıyor. Şu yere gidip bitirelim. Uçan zi, vuran zi, bitiren zi. Hadi bakayım. Evet dostlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesi için lütfen yorumlarda belirtin. Ben de en kısa zamanda çekeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hangi arabayı bu yolda yapmamı istiyorsanız yazarsanız sevinirim. Güzel oldu bence. Eski nostalji tadında güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.